Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün JPÇTH Addon Pack'ini
CM değişik bir ismi olan tek gözlü bir mod
JMÇT ha.
Ve ben de Revenge Thor olarak
Poyraz var yanımda, bildiğiniz gibi klasik. Böyle patlama, Smash Ground, yavaşlık, hız, Invincible'dan bu. Bir tane anime galiba, film.
Olabilir.
Batarang. Gene bildiğiniz klasik Batman. Ama bu Batman'in özel bir şeyi var.
Ne?
Bir çalıştırabilsem. Dur şuraya bir çıksam.
Deprem yaratma gücü var mesela bunda. Şimdi görüyor.
Heh. Falcon kanatlarım var.
Bir de uçabiliyor.
He, Falcon kanatlarım. Yeah. Batarang'im olmazsa olmazım. V'ye basmayı unutmuşum. Gel Poyraz'cığım. Sırada
Daha Black
soğukta kalan Black Adam var. Şöyle.
Dönüşümü Ghost'ten alınmış gibi ama modlar zaten açık kaynaklı olduğundan birbirinden alıyor.
Evet, bu kim? Dead Black Lantern. Kalkan var.
Ben de şu an
Sorry. Mavi Lantern Poyraz.
olacaktım ve
Yeşilde kalkan, lazer. Hepsi aynı galiba. Poyraz sen ol, ben diğer halka falan geçiyor.
evet. Hmm. Bak kılıç var mıydı sende?
Vardı galiba.
Var ama sonradan Shield'a tıkladıktan mesela mavide yumruk var.
Yumruk var. Aha. Evet, bazılarında yok. Ya onlar kılıçla aynı vuruyor galiba.
Siyah, siyahda da yumruk. Siyahda da yumruk var. Daha sonra atları değişiyor ışını diye.
Ama vuruşları aynıdır bana göre.
Sarıda kılıç var. Pembede sade kalkan. Beyazda kılıç da var.
Boş ver. Lantern işte.
Kırmızı da aa, zaten test ederken görürsünüz.
Senin boyun kısa mı, bana mı öyle geliyor? Galiba boyun kısa.
Yok değil.
Bak, Hulk'ın boyu bende kısa. Bakın. Blue Battle.
Şey Ghost Rider'ın şeyini yapamamışlar herhalde.
Evet bazı.
Şu ölüm bakışı vardı ya.
Aha. Daredevil.
Bak bunun uçuşuna baksana ya.
Blue Beetle çok güzel bir karakter. Filmi falan da geliyor bunun.
Ya bunun başka modda daha iyisi var.
Aha. Arkadaşlar böyle Daredevil'ız. Sadece Billy Buckups'larımız var. Şimdi Blue Beetle'ı aldım. Dönüştü. Kalkan. Kılıç.
Işını da olması lazım onun sağ klikte.
Var mı?
Tekli atabilmesi lazım.
Yok. Sen kimsin?
Görünmez kadın. Fantastic Dörtlü.
Ha. Hulk'la aynı özelliği var. Uçabiliyor musun? Evet. Hulk'la aynı özelliği var. Şimdi çevreye zarar vermeyeceğim arkadaşlar.
Iron Man'in Endgame'de kullanması tahmin edilen zırhı.
Evet. Siyah siyah.
Bak.
Kalkan.
Bak şu animasyona bak.
Çok güzel. Ben de şu olayım. Bu kim? Mark 51. Bakın. Yeni bay. Toggle. Ben daha kaliteliyim.
Ama bak şunun animasyonu daha iyi.
Doktor Fate. Kılıç. Kullan. Ulti kullan.
Şöyle yapalım.
Ağaca ağaç.
Kılıcı alayım. Kılıcı kalkan yap.
John Constantine.
Ha, vurabiliyor. Kalkan değil mi o?
Kalk bir vur vur. Vur. Ha. Aa, bunda eski halimize dönebiliyoruz. Uçabiliyorsun sen şu an.
Evet. John Constantine Arrow'da da gözüken bir karakter.
Çok iyi bir karakter.
Sevdiğim bir karakter.
Red Dead bu modda da var. Bakın şöyle kılıç.
Ama bu Red Link'in özel bir bu 7 basıyor. Heh, bir de bak.
Evet.
Bu tam Red Dead.
Evet. Aa, Batarang falan atıyor.
Evet. Şimdi şöyle de buz şeysi de atıyor.
Bakın uçabiliyorum. Ateş. Yani Red Dead dediğimiz karakter arkadaşlar. Red Aynen.
Batman'le Flash'ın birleşimi. Şeyi gösterdin mi Moon Knight'ı?
Evet, Moon Knight'ın o kadar da özelliği yok.
Aynı tüm Moon Knight'lar zaten.
Aynen. Sıradaki sen Carnage ol.
Red Dead tamam.
Güzelmiş.
Ya bu diğerleri gibi değil ama.
Sıradan bu.
Büyüyorum bir de.
Aha. Ben de büyüyebiliyorum. Attım sana. Misal. Bunda aynı şey. Kalkan. Kılıcım. Aynı heyecanı vermiyor. Agamotto'yu al.
Evet.
Agamotto.
Nova.
Nova'da var mıymış?
Nova'yı niye dışladı?
Shield.
Bakalım.
Nova, dur.
Bakın taşa bakın arkadaşlar.
Nova Force diye bir şey. Aa, göze bak göze.
Kaptan Marvel gibi bir şey oluyorsun sen.
Nova Force'u açıyor. Ah,
Agamotto'yu al.
Nova Force'a sağ klikle atma geliyormuş.
Ha, Agamotto. Dışlama Agamotto'yu. İşte bakın, tam Doctor Strange Poyraz.
Dur. Scroll diyor da yapıyorum. Olmuyor. Slow motion diyor. Ha bak.
Olmaz.
Time speed benim koşmama yarıyormuş bak.
Evet, göremiyorum seni şu an. O kadar hız, o kadar hızlısın.
Nasıl?
Manası.
Aa,
Kum olabiliyorum.
hangisi?
İyi.
İyi.
Poyraz'ın ekranı karanlık yaptı. Güç taşı.
Evet. Güç taşı. Sağ klikle ışın.
Orada A, G, S var, A, B. Klonlandım.
Ben sana yaklaşınca o klonlar yaklaşıyor. O yüzden yok etmesi de çok kolay.
Evet.
Birazcık daha iyileştirebilirlermiş bu klonu.
Eater'ı kapadım. Açtım. Sırada Root Eater aldım.
Root taşı şurada.
Birisini uzaklaştırmama yarıyor. Omnime Tesseract, kalkan falan. Omniman. Hulk'la aynı güç. Nanay bu şey kimdi bu? Superior Iron Man.
Superior Iron Man.
Kalkan, kılıç, Universe, sonra
Elimin altına baksana.
neyi?
Elimin bak pençe çıkarıyor.
Aha dur, sabit dur, sabit.
Tam
Gördüm. Gördüm. Kırmızı bir şey arkadaşlar.
bak
Kalk şeyleri var.
süzülme şeyleri.
10 kaç bas?
V, V gücüyle
13 basıyor.
ama hızlısın. Ha şey olarak 13.
Quicksilver.
600 Quicksilver ya. Flash bile o kadar basmıyor.
Şeyi al. Iron Man şeyi.
Alt barları görüyor musun mordan yeşil olanı?
Yok bende o. Bakın arkadaşlar, şimdi Poyraz'ın dediği time şeyi bu. Slow bende şey açılmış bakın. Next taş deyip yapabiliyoruz. Gene next, gene güç taşı,
Atomlarıma geldi.
enerji olan vurmasaydın keşke ona, ama her neyse. Aldım şeyi.
Ada ada su var.
Bakın Kaptan Marvel alıyorum.
Kaptan Marvel.
Poyraz'ın klon.
Büyüdüğümün farkındasın değil mi?
Evet. Klonların da şey oluyor. Flash. Flash kaç basıyor? Dur. 7. Flash hakaret olmuş biraz. Sen bu fantastik
Spider-Man Sense var ki o da zaman yavaşlatıyor.
tepe aç onu, aç. Aç. Tepesine bakın Poyraz'ın arkadaşlar.
Vur bir. Vur. Kırmızı yanıyor ama tek farkı.
Aha.
Ama kaçmıyor da bir şey de olmuyor.
Blast.
Birazcık Flash'a hakaret.
Şunu ben biraz.
Ama şimdi kendimiz Speed Force'u bunda alıp yani Flash'ı kendimiz kastırabiliyoruz.
Ha.
DCU Flash.
Hulk'ın aynısı.
Hatta şöyle göstereyim. Şurada heh,
Koşu bandı. Bakın. Işınlanabiliyorum. Bu kimdi?
Flash'ı böyle kasabiliyoruz.
Auto. Koş yavrum koş. Sırada Miles Morales. Tom'la aynı A sonuçları var. Seken A.
A'ya basıyorsunuz. A
Sırada Spider-Man Sensör'ün bende de var. Venom Blast yıldırımlı Poyraz'ı atak orada. Al sen filmdeki Thor'u. Hadi sana kıyam olsun.
bunu yaptın mı?
Bakın arkadaşlar. Evet, Uatu. Ha, Stormbreaker.
Mjolnir.
Yıldırım.
Bunda Bifrost falan yok, o üzücü olmuş.
Evet, sıradaki Captain Üzülü. Bakın. Al Poyraz. Invincible'dan galiba. Evet. The bunun gücü yok.
Hangisi?
Aa, bu bak.
Koş şuraya Thor'da.
No Way Home şeyi. Doktor Octopus'ta. Dayanıklılık mı geliyor acaba?
Sadece kostümden kaynaklı dayanıklılık geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Ha. Bakalım. Niye acaba?
Thor mu? God şey mi?
Invincible Doktor Octopus.
Octavius mu?
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.